Gözelere, o güzelim doğaya niye dokunuyorsunuz? O yani çok çeşitli yerlerde örneklerini gördük. Doğayla uğraşırsan doğa intikamını alır bir şekilde. İşte selleri düşün, işte iklimin değiştiğini düşün. Orada e, bitki çeşitliliklerini öldürüyorlar. Canlıların yok olmasına neden oluyorlar. E, hoş bir şey değil. Ayrıca Munzur Gölü etrafı, o gözeler, e, burada bir yığın erenlerin, evliyaların türbeleri ve ziyaretgahları var yani. Bir de esas umarım öyle değildir hedef. Onları hedef almamak yani. Bu bakımdan işte o bölgenin halkının ilgili kurumlar nereyse orayı protesto etmeleri lazım. Gidip konuşmaları lazım. Yerel yöneticiler aşıyorsa merkezi yöneticilerle konuşmak, bunu durdurmak lazım. Yani yazık olur o Munzur gözelerine yani. Ve bakın, Munzur gözelerinin ayrı bir özelliği var. Yani şey anlamı hiçbir şekilde o güzelim doğanın dengesini bozmamak lazım. Birinci şey bu. İkincisi e, inançsal anlamda şey yaptığımız zaman bir inanç merkezine, inanç merkezine uygun e, projeler geliştirilmeli. Oranın doğasına, inancına, anlayışına aykırı bir projenin orada uygulanması çok doğru bir şey değil yani. Munzur Baba tarih boyunca e, yalnız Munzur Baba da yok oralarda yani. Evet. Kesinlikle yanlış bir şey, doğru tutum değil. Umarım ilgililer bir an önce bu yanlış adımlarından geri adım atarlar. Toplumu ayrıştırmayalım ya, birlik beraberlik güzel şeydir yani. Bu topraklarda insanlar barış içinde yaşaması, birbirine hoşgörüyle bakması kadar güzel bir şey yok mudur?